Bugün sizlerle yepyeni bir Dream League iki bin on dokuz Soccer oynayacağız. Evet arkadaşlar. Kadromu şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi oyuncuları fullliyoruz. Evet. Inter'in forması var bende arkadaşlar. Evet, bugün yanımda Ahmet Enes Ahmet Enes Usul da var. Evet, nasılsın Ahmet? İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Yani evet, biz de iyiyiz. Şimdi maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer on beş like atarsanız size istediğiniz bir video gelecek arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ahmet, sence yener miyiz maçımızı?
Yeneriz. Kolay adamlar.
Evet, spikerlik yapacak bize arkadaşlar.
Ben yapamam oğlum, sen yap.
Evet. Ve maç başladı. Bizim vuruşumuzla, pardon onların vuruşuyla maç başladı. Marcus Rashford pası geldi, şimdi Yunus Emre topu kaptı. Yunus Emre'nin pası Ivan Perisic. Perisic'in pası Romelu Lukaku. Lukaku'nun pası Lionel Messi. Messi'nin pası Ivan Perisic. Ivan Perisic'in pası Eriksen. Eriksen Romelu Lukaku'nun şutunu kaleci De Gea çıkarttı. Önemli bir atak Inter'den ama kaleci müthiş bir çıkartış. Evet, şimdi onlar geliyorlar. Luke Shaw. Luke Shaw. Pası geldi Nemanja Matic. Matic'e doğru şimdi Anthony Martial. Martial gidiyor. Martial geçmedi şimdi Yunus Emre. Yunus Emre'nin pası. İrfan Can. İrfan Can. Perisic. Perisic'in pası şimdi Messi. Leo Messi pas. Christian Eriksen. Eriksen top kaybı Lindelöf. Şimdi Ashley Young. Ashley Young'ın pası Lingard. Lingard'ın pası Nemanja Matic'te ama İrfan Can Kahveci müthiş kaptı topu. Kahveci'nin pası Eric Bailly. Son anda çıkarttı. Şimdi Lingard, Jesse Lingard, Ashley Young'ın pası Luke Shaw, Shaw, Shaw'un pası Lukaku'da ama Lukaku'da kaldı top. Şimdi İrfan Can, İrfan Can'ın pası Messi, Messi'nin pası bir pas daha. Şimdi Ivan Perisic çalımını attı. Perisic de Gea'nın kucağına geliyor top. Dakikalar otuz, önemli bir atak Inter'den. Şimdi bir baskı daha olacak. Şimdi topu alan isim Anthony Martial'di ama orada Pepe araya girdi. Pepe'nin pası çok riskli bir pas. Onana. Onana ne yapacak? Evet, boş kale ama Rashford boş kaleye atamıyor. Evet. Şimdi bir şey diyeceğiz ama ayıp olacak. Pas geldi şimdi Onana'dan Devijil. Devijil'in pası Yunus Emre. Yunus Emre'den mükemmel bir pas Pizzi. Pizzi'nin pası Lukaku. Lukaku'nun kötü müdahalesi var. Şimdi bir pas Luke Shaw. Shaw. Shaw gidiyor. Tam bir show yapıyor gerçekten. Bir pas daha Luke Shaw. Dikti topu, çok büyük bir hata. Perisic. Şimdi Lionel Messi mükemmel bir pas. Lukaku gole gidiyor. Romelu Lukaku.
Atamadı. Atamadı.
Oha!
Atamadı. Evet, Ahmet de şaşkın, biz de şaşkınız. Atamadı. Romelu Lukaku. Evet, ilk yarı bitmek üzere ve ilk yarının son düdüğü çalıyor böylelikle. Evet Ahmet. İlk yarıda görüşlerini arabilir miyiz?
İkinci yarı İlk yarı da güzel geçti. O iki şut olmadı karşı takımın ve bizim takımın. Olsun ama ben atarım ikinci yarıda.
Evet, ikinci yarıda da Ahmet oynayacak arkadaşlar. Oyuncu değişikliği yapmayacağız. Böyle devam edeceğiz. Evet Ahmet, sıra sende. Söz senin. Ben spikerliği yaparım, sıkıntı yok. Evet, şimdi burada bir arkadaşımız daha var ama hiç sesini çıkartmıyor. Devam et dedi ve maç başladı. Hadi bakalım Ahmet. Christian Eriksen. Ivan Perisic topu aldı. Şimdi bir pas ama Ander Herrera'da kalıyor top. Ander Herrera. Herrera gidiyor. Baskılı ama Jesse Lingard. Jesse Lingard ceza sahasına girdi, vurdu. Onana. Andre Onana. Evet. Çok güzel çıkarttı. Şimdi dikti topu Onana. Messi'ye geldi top. Leo Messi. Leo Messi mükemmel bir çalım. Bir çalım daha. Vuracak mı ama Bailey orada. G G yaptı Bro Messi'yi. Evet, şimdi Kolarov kullanacak taç atışını. Kullandı Devijril. Devijril kaleciye döndü ama biraz riskli. Sonra dikti topu. Evet. Sessiz sedasız bir kız daha oturuyor evet yanımızda. Evet, şimdi Pepe topu kaptı. Pepe'nin pası geçmiyor. Çok kötü bir pas. Oo, öyle bir pas olmaz olsun. Tamam, şimdi attı çalımına. Oo, mükemmel bir çalım Leo Messi. Ama Messi yine topu kaybediyor. Evet Ahmet. Biraz baskısızız. Neden böyle oluyor? Evet. Bunu açıklar mısın bize?
Vallahi unutmuşum. Bayağı oldu oynamayalı.
Evet, serbest vuruş benimdir. Free kick'te.
Benim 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 benim. Lan ben atarım, sen daha oynamayı bilmiyorsun.
Evet, evet.
Kimden öğrendin oyunu?
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi mükemmel bir free kick geliyor.
Kaleci içeri al kaleci.
Evet, şimdi.
Oğlum oyunu benden...
Hadi bakalım. Vurdum. Aa!
Daha ver devam edeyim.
Yaktı bizi. Ulan vurdu.
Dur dur şu maçı dur dur.
Tamam, korner vuruşu, evet.
Evet, kalecimiz de içeri girsin.
Ben böyle videonun ta. Hadi bakalım. Şimdi İrfan.
Şöyle ayarlayabilirsek.
İrfan attı, Messi arıyor. Gol!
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 İşte bu!
Aslanım benim.
Ay işte bu!
Koçum benim.
Lionel Messi!
Leo Messi attı golü. Ya işte böyle bakarsınız, böyle bakarsınız, evet. Manchester United taraftarı tablet oynuyor şu an. Evet, tablet oynuyor. Şimdi Nemanja Matic. Nemanja Matic. Faul yaptı adama kaydı resmen. Hayatına kaydı adamın.
Sarı!
Hayatına kayıyor adamın resmen yani. Ayıptır, günahtır. <laughs> Evet. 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 Şimdi bir orta Marcus.
Uy!
Sen ne gol yedin?
Ya ver şunu.
Böyle gol ya.
<laughs> Yedim golün.
Nasıl gol yedin sen? <laughs> Evet arkadaşlar, çok komiğe gidiyor bu işler. İki, iki maç oynayacağız bu arada arkadaşlar. Birisi bu, birisi de diğeri. Bunda büyük bir ihtimal ya mağlubiyet ya da beraberlik alacağız.
Of, güzel çıkardı.
Ama inşallah beraberlik alırız, yoksa Ahmet G G olur benden söylemesi. Evet. Orada geldi Ashley Young.
Uş.
Dışarıya attı Allah'tan, eğer o bir top isabeti bulsaydı durum iki bir olabilirdi. Şimdi David Gill, aslanım dikti topu. Lukaku, Lukaku, Romelu Lukaku'nun pası. Attı mı gidiyor gidiyor ama Eric Bailly.
Faul abicik ya.
doksan artı dört verildi. Son dakikalar Manchester United bir, Inter bir şu ana kadar. Şimdi Ander Herrera. Herrera'nın pası Paul Pogba. Pogba'nın pası Luke Shaw. Maç bitmek üzere neredeyse, evet.
Hayır, hayır.
Ve maç bitiyor. Bir birlik beraberlikle sonuçlanıyor maç. Ve maçın adamı da Leo Messi. Evet, ikinci yarıda bir gol bulduk. Teşekkür ederiz Ahmet Enes'e de. Evet, otuz beş puanla birinciyiz ama sıkıntı yok.
Ama olmadı.
Evet. Şimdiki maçımız da Real Madrid'de olacak bu arada. Hmm, oyuncu sakat. Hemen iyileştiririz. Sıkıntımız yok. İrfan Can Kahveci. Evet. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatmak istedim. Evet. Şimdiki maçımızda Real Madrid. Tehlikeli bir rakip aslında. Ramos'undan, Varane'ından, Benzema'sından yani. Her yerinde bir şey var adamların. Özellikle Ramos. <laughs> Sergio Ramos tam bir beladır evet arkadaşlar. Messi'ye inşallah kaymaz.
İnşallah.
Ve Lukaku'nun pasıyla ikin, ilk yarı başlıyor. Maç başladı daha doğrusu. Karim Benzema. Casemiro. Casemiro'nun pası Vinicius Junior. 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 Junior'ın Yunus Emre müdahalesi var. Şimdi o Pizzi. Vinicius Junior ceza sahasına girdi. Vinicius Junior. Vinicius Junior'ın pası. Luka Modric. Modric. Bir pas dışarı. Evet. Şimdi topu dikecek Andre Onana. Gönderdi topu. Bir pas. Şimdi David orada bomboş Perisic. Perisic'in pası Leo Messi. Messi'nin pası Perisic. Perisic'in pası Christian Eriksen. Şimdi Varane. Toni Kroos izin yok, tamam. İrfan Can, İrfan Can pas. Romelu Lukaku, Lukaku.
Hadi, hadi, hadi gol.
Pizzi.
Değil.
Aa, Courtois yine çıkartmayı başardı ve şimdi Perisic orta. Toni Kroos izin yok. Şimdi Vinicius abi topu kaptı. Vinicius abi. Vinicius orada Benzema'ya verir. Allahu Ekber. Oo, Onana mükemmel. Adamım.
Şimdi Bale, Bale, Luka Modric, Onana. Onana, Onana. Bir pas şimdi. Aha, vay ben. <gasps>
Oha direkt direkt.
Böyle bir gol yok be.
Oyun eskiden
Sevindirmeyeceğiz değerleri. Sevindirmeyeceğiz.
oyun eskiden kolaydı, zorlaşmış.
Yani iki bin on dokuzda aynı şu an hiçbir şey değişmemiş, evet. Ahmet de komedi yapıyor bize arkadaşlar. <laughs> Harika bir spikerin yardımcısı gerçekten. Şimdi Ivan Perisic. Tik tik topu Toni Kroos amca. Toni Kroos amca. Toni Kroos amca topu versene. Vermem ben. Vermem ben. İşte buradan şimdi bir pas Ivan Perisic. Mükemmel bir pas daha.
Hadi Lukaku.
Lukaku.
Şekil şekil.
Aaaa!
Yetişmedi.
As. Sinirlendirdiler beni. kırk beş artı bir dalarım ben bu adama bak. Şu çok tehlikeli bak.
Sakatla.
Sakatlayacağım.
Benim tak.
Kırmızı kart yerim yine de sakatlarım adamı ama adam da sakatlanmıyor ya.
Kupayı ver, ikinci yarı benim aslan.
Evet. İkinci yarı yok maalesef.
Ya ver lan, sen çok oynadın la.
<laughs> İkinci yarı yok evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Evet bir pas şimdi Pepe. Pepe. <laughs> Bir pas şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior. Pası geldi. Sergio abi. Sergio abinin pasısın. Şimdi Marcelo. Marcelo. Luka Modric. İzin yok. Şimdi Pepe. Pepe. Sen mi geldin oğlum? Pepe. Evet şimdi orada top kaptırdı Pepe. Eski takım arkadaşına. Dalacağım ben bu adama. Abi adam iki sıfır yaptılar.
Oha ver ya şunu iki iki yapayım ya.
Evet evet.
Çok pas oynuyor oğlum, direkt al.
Çok güzel yapıyor evet arkadaşımız mükemmel oynadı. Geçen gol yedi, bir de bize artistlik yapıyor. Şu an.
Unutmuşum oğlum, bayağı oynamayı oldu.
Yani evet arkadaşımız hiç oynamıyor bu arada, paslanmış. Futbolu hiç oynamadı hayatında. Yani futbolu futbolu çok kötüdür evet.
Yalancıya bak oğlum, ben senin güzel oynuyorum. Yalan lan yalan, inanmayın inanmayın.
Futbolu batıktır. Futbolu çok kötüdür. Öyle böyle kötü değildir arkadaşlar yani.
Yalan, inanmayın inanmayın. Hele bunun var ya bir şekil yapacağım diye.
Evet evet sormayın sormayın. Yani o kadar berbat oynar ki kendisi futbolu gerçekten.
Aynen aynen, çok kötü oynar kendisi.
Evet çok kötü oynar kendisi gerçekten.
Evet çok, o da oynar. O da çok kötü oynar evet.
Evet şimdi üç sıfır yapacaklar adamlar, iyi izleyin. Kendi kaleme mi atsam ne yapsam?
At lan.
<laughs> Atarım abi.
<laughs> <laughs> Oha, onu bile atamıyor.
Korner oldu evet arkadaşlar şimdi. Toni Kroos amca. Tamam, sıkıntı yok.
Uçtu adam.
Adam uçtu. Gökler uçtu. Al sana. Al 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 al. al. Oh canıma değsin. Müthiş pas. Hadi Leo Messi. Ot çalımını. Ver pasını.
Ya mahalle pas veriyor. Atsan onunla.
Arkadaşımız bize küfür ediyor ama biz ona bu golle o küfürü kesiyoruz arkadaşlar. Evet şimdi üç ikiye hazırlıklı olun arkadaşlar. Her an gelebilir. Her an gelebilir bir tane daha.
Evet. Son evet seksen doksanıncı dakikaya girdik.
yedi dakika. Ne doksan dakika?
Daha seksen altıdayız.
Evet arkadaşımızın matematiği çok zayıf.
<laughs>
elli almıştı bir keresinde. Hatta elli değil altmış mı almıştı ya?
Yok lan oğlum, ben bu sene takdir geçtim.
Yok kırk almıştı.
Takdir.
Evet arkadaşlar bu sene zaten herkes takdir aldı.
Matematiğim yüz oğlum, hayırdır sen? Matematiğim yüz.
Matematiğim benim de yüz, fen de yüz. Aa tamam şimdi maça dönelim.
Evet.
Ve aha Messi.
Beş bırakalım.
Hadi.
Adam adamı tutuyor. <laughs> Ver şunu.
<laughs>
Bilmiyor da. doksan artı bir, evet devam ki.
Evet arkadaşlar ve bu videomuzun da sonuna geldik.
Maç bitmiştir.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın, like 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 atmazsanız.
Evet like atmazsanız sizi dıt yaparız. Hadi bay bay.
<laughs>